Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödüllerdeyiz. Bu da bizim prensesimiz Ödül. Ödül merhaba de arkadaşlara bak. Kameraya bak. Bu çok konuştan çıkmadı. Neyse arkadaşım Ege var.
Bu tam bir aslan çünkü o yüzden şimdi geldim.
Neyse. İşte bugünkü challenge'ımız yastıkta durma vlog. Herkes duracak. Diyelim ki böyle oldu veya böyle kaybetmiş olacağız. Bu da ödül yastığımız çok büyük. Oyunlar oynayacağız. Ödül oyunları kazanan bunlara gelecek. Hadi herkes yastığı seçsin. Bir tane yastık seçsin bu.
Bu.
Ben de kaldı. Azıcık çek. <laughs> Azıcık Ege çekilir misin? Kameraya görünmüyorum da. Neyse hadi.
Ben de oturayım.
Şimdi başlıyoruz. Hani ilk oyunumuz ne olsun? Bence taş kağıt makas.
Tamam hadi.
Evet.
Ben taş.
Gelin. Hayır. Çıkmayacağım. Bu sayılmıyor ödül çünkü bilmiyordu. Haydi.
Taş. Kağıt.
Hayır. Sen de gel.
Ha ben de.
3.
Taş. Kağıt.
Hayır.
<laughs>
Öyle değil. Arkandan çıktın. Oldu, biz de taş yaptığımızda kağıt yapacağım. Oldu canım. Hadi en baştan böyle böyle yapacağım. Böyle yapmayacağım. 1, 2, 3. Aa, herkes. Beraber 1, 2, 3. Yendim. Bu da taş ya. İşte arkasına döndürecekti. Yendim. Ben kral koltuğuna geçiyorum. Oh! Bura mis gibi beyler. Hanımlar beyler. Bura mis gibi. <laughs>
Biz ikimiz oynayalım hadi.
Evet.
Evet. Kaldı.
Dur bir tane yastığı atalım. Bunu atalım. Hayır. Neyse at gitsin.
Vay.
Aa, tam da oldu. <laughs> Neyse hadi devam edelim. Ben 20 saniye burada duracağım. Ben sayıyorum 20 saniye. 1, 2. O sırada sen benim yastığıma geçebilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bitti. Benim sıram bitti. Hemen geçeyim. Çekilir misin? Şimdiki oyunumuz parkurlu. Hani attığımız bu yastık var ya.
Evet.
Bunu kullanacağız.
Onu.
Bunları kullanacağız. Şöyle yapacağız. Şu 3 yastık, 4 yastık burada olacak. Bu yastık yok, o yastık sayılmaz. Bunları dize dize yere değmeden buraya geleceğiz. Buradan böyle Spider-Man gibi böyle atlayacağız. Buraya dokunacağız. En az sürede buraya dokunmadan buraya 30 saniye için kullanabileceğiz.
Tamam, iki yastık senin, iki benim.
Hayır hayır. Hepsini kullanabilir. İlk yarışmacımız Ege.
Ege.
3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 saniye. Bakalım ben daha kısa saniyede tutabilir miyim? Ben kendi sayıcımı yapacağım. Ben aynı şekilde adil var olacak.
Sayayım mı?
Hayır, ben sayacağım çünkü sen hızlı sayarsın. Ben 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 7.
2, 3.
7 saniye oldu. Orada azıcık ayağım değdi ama sayılmıyor. Çünkü elimi değdirmiştim değil mi anne?
Evet.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Doruk.
Şimdi
Ama sana bir sürprizim var ikinci olduğun için.
kim ikinci?
Sen. Bakın. 3 yastık. 3 yastığı da kullanabilirsin.
Yay.
İşte şimdi bitiriyoruz.
Ada gelin.
Neyse ki birazdan yemeğimiz geldi çünkü devam edeceğiz.
Bunları yer sofrası açayım mı?
Sonraki günlerde görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay ve devam edeceğiz.
Bye bye.